Merhabalar sevgili Oğlak Burçları. Bu videomuzda 22 ve 28 Ağustos haftasını değerlendireceğiz. Ağustos'un 4. haftasına geldik. Bu hafta Güneş Başak Burcu'na geçiyor. Bir aylık bir süreçte Güneş burada olacak. Merkür Terazi Burcu'na geçiyor. Burada bir retro yapacak. Onun için ayrı bir video çekeceğim. Aynı zamanda 27 Ağustos'ta Başak Burcu'nda bir yeni ay deneyimleyeceğiz. Dolayısıyla bu hafta aslında tam anlamıyla yeni ayın etkisi altında olduğumuz bir hafta ve aslında gelecek haftada yeni ayın etkisindeyiz. Dolayısıyla bu yorumlarımı dinlerken bunu 2 haftalık gibi dinleyin. Gelecek haftada bundan bahsedeceğim zaten. Şimdi önce yeni aydan bahsedeyim. Çünkü zaten yeni ayın etkisi altındayız. Yeni ay sizin 9. evinizde gerçekleşiyor. Yeni ay esnasında Merkür zaten Terazi burcunda sizin 10. evinizde. Mars zaten 6. evinizde. Yeni ayda dikkatimizi çeken açılar şunlar. 9. evdeki yeni aya Mars'ın bir karesi var sizin açınızdan. Ve yine 10. evinizde gelen Merkür'ün Mars'a bir güzel desteği var yaklaşan bir açıda. Onun dışında bir karmik grand kareyi deneyimleyeceğiz. 2. 8. 5. ve 11. evlerinizde Venüs, Satürn, Kuzey ve Güney Ay düğümü ve Uranüs arasında bir grand kare açısı var arkadaşlar. <coughs> Şimdi bu yeni ay ne getirecek size? Öncelikle yurt dışı, siyaset, eğitim, akademik kariyer, işte mezuniyet, uzmanlık gibi konularınız varsa, sınavlar, mülakatlar vesaire gibi konularınız varsa bu konularla ilgili yeni başlangıçlar, yeni kararlar söz konusu. Öyle ki sanki rutin hayatınızda bir mücadele başlıyor, bir aksiyon başlıyor, bir hareketlilik başlıyor. Ne için? Dediğim gibi bu tarz, bu saydığım konuları gerçekleştirmek için. Bazılarınız bunu hukuki konularla alakalı yaşayabilir, yasal konular, yasal süreçler, bunlarla ilgilenmek, bunlarla ilgili kararlar almak ve başlangıçlar yapmak isteyebilir. Onun dışında 6. evinizdeki Mars ile 10. evinizdeki Merkür arasında bu güzel hava üçgeni ise çok güzel fırsatlar getiriyor. Neyle alakalı fırsatlar getiriyor? Tabii ki de kariyerinizle alakalı, taşınmakla alakalı, taşınmak, yer değiştirmek, iş kurmak, işe girmek, işten çıkmak, iş değiştirmekle alakalı imza, ondan sonra böyle imzalar atmak, başlangıçlar yapmak, işleri resmiyete dökmekle ilgili güzel kararlar, planlar sizi bekliyor aynı zamanda bu yeni ay enerjisiyle beraber. Grand Kare'ye gelecek olursak eğer, tabii ki bu Grand Kare finansal burçlarda ve finansal evlerde olacağı için ilk olasılığımız tabii ki de maddi konularda biraz dikkat etmeniz gerekebilir. Grand Kare, karmik Grand Kare biraz böyle içinden çıkamadığımız sorunlar, kısır döngü durumlardan bize bahseder ve gökyüzü bu yeni ayla beraber sanki diyor ki bu kısır döngü iyice bir önüne gelecek ve sen bunu çözmek durumundasın. Parasal konular, yatırım konuları, Ondan sonra vergi, tazminat, nafaka, beklenilen paralar, kredi vesaire gibi konular ön planda olacak. Masraflar, gelir gider konuları ön planda olacak ve bunlarla ilgili bu yeni aile beraber bir sorun açığa çıkabilir, bir engelle karşı karşıya kalabilirsiniz ve bunu çözmek durumunda kalabilirsiniz arkadaşlar. Bazılarınız bunu parasal konularda yaşamayabilir. Bazılarınız da sağlık konuları, ameliyat konularında bir takım yüzleşmeler, bir takım kararlar almaya doğru gidebilir. Bazılarınız da bunu çocuklarıyla alakalı, bazılarınız da bunu aşk konuları, flört konuları ya da hedeflediğiniz yere gitmek, hobileriniz ve ilgi alanlarınızla alakalı konularda deneyimleyebilirsiniz. Yani burada bu saydığım konularda bir engel, bir problem, ani beklenmedik bir durum ortaya çıkabilir. Dolayısıyla önlem alın, temkinli olun bu saydığım konularda ve siz de burada bir çözüm bulmak durumunda kalabilirsiniz. Onun dışında ailevi ilişkilerde biraz daha dikkatli olmanız gereken bir süreç. Ailede bir takım hastalıklar, bir takım sağlık sorunları gündeme gelebilir bu hafta. Yeni aile beraber ya da ailede bir takım huzursuzluklar, eşle ilgili huzursuzluklar, kavga gürültü, işte onun size yara vermesi, sizin ona yara vermeniz söz konusu olabilir. Dolayısıyla ailevi ilişkilerde biraz daha dikkatli olmak gereken bir süreçtesiniz diyebilirim. Zaten Merkür artık 10. evinizde, Güneş de 9. evinizde. Dolayısıyla biraz daha aktif olduğunuz, görünür olduğunuz, statünüze daha fazla önem verdiğiniz, toplum önünde biraz daha böyle hani başarılarınızla ön planda olacağınız bir zaman dilimi. Oldukça aktifsiniz, oldukça sosyalsiniz ve bu sosyalliğiniz sanki işle ilgili böyle sosyallikler gibi ya da rutin hayatınız ve sizin kendi hedefinizle ilgili böyle ilişkilerle gibi gözüküyor. Yani bu ilişkileri kurmakla ilgili gibi gözüküyor. Şimdi burada başka söyleyeceğimiz bir şey var mı? Şöyle bakıyorum yeni ay haritamıza. Evet, başka söyleyeceğim bir şey yok. Haftayı tekrar değerlendirelim. Şimdi haftanın ilk 3 günündeki açıları değerlendireceğim. Çünkü haftanın son 4 günü zaten yeni ayın açılarından bahsettim. O açılar aktifleşiyor. 22, 23 ve 24 Ağustos günlerinde özellikle Merkür'ün Plüton üçgeni, Güneş'in Başak Seyahati ve Venüs'ün Şiron'la üçgenini deneyimleyeceğiz. Demek ki bu günlerde güçlü birilerine destek alabilirsiniz ya da siz güçlenebilirsiniz. Bir karar alacaksınız bu hafta. Güçlü bir karar, dönüştürücü bir karar. Kendinizle ilgili hedefleriniz ve nasıl diyeyim kararlarınızla alakalı ya da güçlü birilerine destek görmek söz konusu sizin için. Aynı zamanda tabii ki sağlık, ameliyat konuları sizde veya aile bireylerinizde gündeme gelebilir. Böyle tedaviyle alakalı güzel kararlar alabilirsiniz. Ya da bu biraz manevi anlamda bir şifalanma ve iyileşmeden bahsedebilir. İşte kırgınlıklar, dargınlıklar varsa bunların telafisi. İşte burada bir barışın, bir helalleşmenin sağlanması yine bu hafta içerisinde mümkün olabilir sevgili Oğlak Burçları. Bu arada şunu söyleyeyim hemen. Çünkü diyorum ki hani ya izlemediyseniz diye. Lütfen bakın, Mars İkizler Burcu'na geçti 6. evinize. Retro yapacak. Şimdiden her zaman her hafta bu uyarımı yapacağım, tamam mı?
Lütfen sağlığınıza dikkat edin. Bağışıklığınızı koruyun. Anlatabildim mi? Mars sağlık evinizde. Dolayısıyla şimdi mesela bu hafta itibariyle böyle sağlıklı alışkanlıklar elde etmek, zararlı olanları bırakmak için çok güzel bir hafta. Çünkü Başak Burcu'nda bir yeni ay. Başak Burcu sağlıkla bağlantılı. Dolayısıyla sağlığınızla ilgili de kararlar alabilirsiniz. İşte uzun zamandır spora başlayacağım, şuna başlayacağım, işte şekeri bırakacağım vesaire gibi dediğiniz şeyler varsa zararlı olanları bırakıp sağlıklı olanları hayatınıza katabilirsiniz. Bu hafta gelin böyle planlarınız varsa bunlar için başlayın. Sağlığınızı ihmal etmeyin arkadaşlar. Bunu her videoda Mars 2023 Mart'ta çıkana kadar söylüyor olacağım. O yüzden şimdi de başladık bunu söylemeye. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, sevgiler.